Allahümme salli ala Muhammedin ve ali Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nestaîn. Sallallahu aleyke ya veliyel asr. Edrikna ve erşidna ve ehdina. Hazreti Ali'nin lakaplarından biri Eminullah'tır. Ne demektir Eminullah? Yani Allah'ın emin seçtiği kişi. Eminullah. Evet. Bu lakabı alabilmek kolay bir şey değildir. Allah'ın emin olduğu kişi, Allah'ın emin seçtiği kişi önemli bir lakaptır ve e, bu lakabın altında çok sırlar vardır. Ben ilk önce Allah hakkında birkaç cümle kurayım. Allah'ı herkes tanıyor. İnanmayan da Allah'ı tanıyor ve hissediyor. Sadece edindiği yanlış bilgilerle Allah'ı inkar etmeye çalışıyor. Ama bütün varlıklar Allah'ı tanır. Çünkü bütün varlıklara Allah bu dünyadan önce ruhlar aleminde kendisini tanıtmıştır. Onu kişi dile getirmese de içinin derinliklerinde zor anda onu hisseder. Allah kendisini herkese tanıtmıştır. Ama Allah'ın ne olduğu, nasıl olduğu hakkında insanoğlunun en ufak bir fikri yoktur. En ufak bir fikri dahi yoktur. Allah duyandır diyoruz. Kendisi diyor çünkü. Ama bu duyma nasıl duymadır? İnsanın duyduğu gibi bir duyma değildir. Allah görendir ama insanın gördüğü gibi bir gören varlık değildir. Allah haydır, yani yaşıyor, canlıdır ama insanın canlılığı gibi bir canlı değildir. Allah'ın sıfatlarının hiçbiri insanın sıfatları gibi değildir. Biraz önce dediğim gibi. Görme olayı Allah'ta farklıdır.
Allah yarattığının dışında bir varlıktır. Dolayısıyla da yarattığı, yani bizler kesinlikle Allah'ın nasıl bir varlık olduğunu bilemiyoruz. Bunun yolu da yoktur. Bunun için de hiç düşünmeye de gerek yoktur. Çünkü düşüncemiz onun nasıl bir varlık olduğunu anlayacak bir kapasitesi yoktur. İnsanın böyle bir yapısı yoktur. Yani onun nasıl bir varlık olduğunu anlayacağı bir varlık e, yolu yoktur. Sadece onun var olduğunu işaretlerden anlıyoruz. Onun yarattığı nişanelerden anlıyoruz, kanıtlardan anlıyoruz. Vardır. Ama nasıldır? Hiçbir bilgimiz yoktur. Biraz önce dediğim gibi Allah'ın bazı kendisini tanıttığı kelimeler vardır, cümleler vardır. Ama o kelimeler bizim anladığımız gibi değildir. Allah görendir. Biz nasıl görüyoruz? Gözümüzle. Allah'ın gözü mü vardır? Hayır. Peki nasıl görüyor? İşte onu bilmiyoruz. Allah duyandır. Bizi, biz de duyuyoruz. Biz nasıl duyuyoruz? Kulağımız vasıtasıyla. Allah'ın kulağı mı vardır? Hayır. Peki nasıl duyuyor? Bilmiyoruz. Allah canlıdır. Biz de canlıyız. Ama biz, onun canlılığı bizim canlılığımız gibi midir? Hayır. Biz nefes alıyoruz. Gitgide yaşlanıyoruz. Ölüyoruz. Değişime uğruyoruz. Organlarımız yenileniyor. Allah da böyle bir canlı mıdır? Hayır. Bizim etimiz, kanımız, kemiğimiz vardır. Allah'ın böyle bir şeysi yoktur. Melekler nurdur. Allah nur değildir. Cinler ateşten yaratılmıştır. Allah ateş değildir. Bizim birbirimize yakınlığımız vardır. Ben diyorum ben filan kişiye yakınım. Allah diyor ben size kendinizden de yakınım. Bu yakınlık metre işi ile değildir. Biz seviyoruz. Allah diyor ben de seviyorum. Ama bizim sevgimizle Allah'ın sevgisi çok farklıdır. Dolayısıyla da biz Allah'ın bu sıfatlarını duyduğumuzda, bildiğimizde şunu bilmeliyiz ki bizim anladığımız anlamda değil bunlar.
Peki Allah nedir? Nasıl bir şeydir? Bunu anlamamızın yolu yoktur. Anlamayacağız da. Bu, bu kapı bize kapalıdır. Sadece onun var olduğunu hissederiz, biliriz. Hem de emin oluruz. Onu inkar edemeyiz kesinlikle. Ama onu nasıl bir varlık olduğunu da tanıyamayacağız. Sadece Allah kendisi istediği takdirde biraz kula kendisini tanıtabilir. O da öyle okumayla falan elde edilecek bir bilgi değildir. Özü sadece, kendisi sadece bize, o da seçtiği kimseye, herkese değil. Biraz kendisini tanıtabilir. O kadar. <clears throat> Şimdi bizim Allah'la irtibat kurmamız da mümkün değildir. Madem ki Allah vardır, bizim de onunla irtibat kurmamız mümkün değildir. O zaman o bizimle nasıl irtibat kuracak? O insanların içinden seçtiği bir kişiyle bizimle irtibat kuruyor. Allah'ın bizden istekleri var. Bazı şeyleri yapmamızı istiyor. Bazı şeylerden uzak durmamızı istiyor. Bunu niye istiyor? Bunu da bizlerin mükemmel bir insan olması için istiyor. Bizim bu bilgileri elde edebilmemiz için Allah bizim içimizden insan olan birini seçmiş ve o bilgileri ona aktarmıştır. Allah'ın o seçtiği kişi de Allah'ın güvendiği kişi olmalıdır. Yani onun birkaç tane özelliğinin olması lazımdır. Bir, o insanın hata yapmaması lazımdır. Yani Allah o insana bilgi veriyor. Diyor ki git o insanlara de ki ayakta idrar etmesinler. O insanın bu bilgiyi unutmaması lazım. Yanlış anlamaması lazım. Veyahut da bilerek yanlış aktarmaması lazım. Bilmeyerek yanlış aktarmaması lazım. Allah bize diyor ki, Allah o insana diyor ki git o insana de ki yatmadan önce, uyumadan önce idrara çıkması iyidir. Yemeği sıcak yemesinler.
Pantolonlarını giyinirken ayakta giyinmesinler, otursun giyinsinler. Binlerce bu şekil hayatın içinden yaşamımızı bize öğreten bilgiler vardır. Bunu kime öğretiyor? O seçtiği kişiye öğretiyor. O seçtiği kişi de yanlışlıkla bize yanlış bilgi vermemesi lazım. Yani şöyle dememesi lazım. Ya Allah ayakta mı pantolonu giyinin demişti, yoksa oturarak mı giyinin demişti? Ben şaşırıyorum burada. Acaba hangisiydi? Dememesi lazım. Böyle bir şaşırmaya düşmemesi lazım. Allah ondan emin olması lazım. Onun hata yapmayacağına dair emin olması lazım. Dolayısıyla da o kişinin masum olması lazım. Yani günahsız olması lazım. İşte Allah'ın seçtiği kişide bu özelliğin olması lazım. Eminlik. Emin olması lazım. Allah'ın ondan emin olması lazım. Allah Hazreti Ali için Eminullah demiştir. Yani bu Allah'ın güvendiği kişidir demiştir. Üç yerde eminlik şarttır. Bir, Allah'ın dinini bize ulaştırmada eminlik lazımdır. Emin olması lazımdır. Yani Allah şunu iyi bilmesi lazım ki, şundan emin olması lazım ki, Allah Hazreti Ali'nin insanlara ulaştırdığı bilgide Hazreti Ali'nin hata yapmayacağına emin olması lazım. Böyle de olduğunu bildiği için Allah ona diyor Eminullah. Yani Allah'ın güvendiği kişi. Evet, peygamberlerin dışında Allah'ın bilgi verdiği insanlar vardır. Allah sadece peygamberlere bilgi vermez. Peygamberlerin vasilerine, peygamberden sonra Allah'ın vermiş olduğu bilgileri insanlara anlatacak kişiler de vardır. Bunlar Ehl-i Beyt'tir. Biri Ehl-i Beyt'tir. Her peygamberin vasisi vardır. Her peygamberin. Nasıl ki Peygamber Efendimizin var, diğer peygamberlerin de vasileri vardır. Bizim peygamberimizin de, İslam dininin peygamberinin de vasisi Hazreti Ali ve Hazreti Ali'den sonra Hazreti Ali'nin soyundan gelen on bir evladıdır. Torunu, torununun torunu böyle gelir. Toplam on iki kişi, on iki imam.
Bunlar Allah'tan bilgi alırlar. Allah bunlara bilgi verir. Ama bunlar peygamber değillerdir. Sadece insanların ihtiyacı olan bilgileri Allah'tan alır, insanlara ulaştırırlar. İşte bizim o bilgilerin doğru olduğunu bilmemiz lazım. Allah da bize diyor ki korkmayın. Ali emindir. Benim emin seçtiğim kişidir. Eminullah'tır. Bu bir. İkincisi, halkın içinde ki yaşıyorlar bunlar, halkın içinde adaletli davranacaklarına dair Allah'ın emin olması lazım. Sadece bilgiyi insanlara aktarmakta değil, bilgiyi uygulamakta da emin olması lazım kişinin. O imamın, yani Hazreti Ali'nin, İmam Hasan'ın, İmam Hüseyin'in, İmam Cafer'in sadece bilgiyi aktarmada değil, uygulamada da, mahkemede de. Örneğin Hazreti Ali'nin görevlerinden bir tanesi neydi? Hakimlik yapıyordu Hazreti Ali, savcılık yapıyordu Hazreti Ali. Hüküm veriyordu yani. İki kişi gelip Hazreti Ali'nin önünde, ya Ali bizim böyle bir davamız var, bizim böyle bir sorunumuz var, bunun çözülmesi lazım. Hazreti Ali adaleti uygulamak zorundaydı. Bu kardeşi de olsa, yakını da olsa adaleti uygulamak zorundaydı. Toplumun düzelmesi için hakimin, liderin adaletli olması şarttır. Aksi takdirde toplum düzelmez. Hazreti Ali'nin de Allah'tan aldığı bilgileri doğru uygulayacağına dair Allah'ın güveninin olması lazım. Bu hususta da Allah diyor Ali emin adamdır, eminullah'tır. Hatırlıyor musunuz Peygamber Efendimizin en büyük sıfatı emindi değil mi? Muhammed'e emin diyorlardı ona. Yani herkes onun mükemmel bir kişi olduğunu, emin bir adam olduğunu, yani yalan konuşmayacağını, adaletsiz davranmayacağını çok iyi biliyordu. Herkes bunu çok iyi biliyordu. Hazreti Ali'nin böyle bir sıfatının olduğu, Hazreti Peygamber Efendimizin böyle bir sıfatının olduğunu herkes biliyordu. Müşrikler peygamberin peygamber olduğunu inkar etmelerine rağmen ama onun emin olduğunu inkar etmiyorlardı.
Bu da ikinci sıfat. Bir, Allah'ın vermiş olduğu bilgileri o kişinin doğru alıp doğru iletmesi lazım. Burada emin olması lazım. İki, o bilgileri uygulamada da emin olması lazım. Emin bir adamın olması lazım. Allah diyor ben uygulamada da buna güveniyorum. Üç, Allah'ın bizlere söylemediği birçok sır vardır. Dünyada öyle sırlar vardır ki arkadaşlar. İnsanın kapasitesi çoğaldıkça, insan ilerledikçe o sırları insan anlıyor. Ve birçok sırrı da insan kesinlikle anlamayacak. Kur'an'da bile bu sırlardan vardır. Örneğin Kur'an'da bazı harfler vardır, şifreli harfler. Hiç kimse onun ne anlama geldiğini bilmiyor. Örneğin Allah cümlesine başlarken şöyle diyor. Z, K, L mesela. Ne mana? Manası yoktur yani. Üç tane harfi Allah yan yana koymuştur. Elif, Lam, Mim. Veyahut da Ya, Sin. Ya harfi ve Sin harfi, S harfi. Bunu Türkçeleştirirsek örneğin Allah şifre bırakıyor. Diyor ki örneğin I, Ö, R. Nedir bunun manası nedir? Manası yoktur. Ne Türkçe'de, ne Arapçada, ne Farsça, hiçbir dilde manası yoktur. Peki Allah bu harfleri niye yerleştirmiştir oraya? Yasin ne demektir? Elif, Lam, Mim, bu üç tane kelime ne demektir? Bu iki kelime ne demektir? Allah bir cümle suresinin başına yazıyor. Sad. S harfi bırakıyor. S. Bu bir şifredir. Neyin şifresidir? İnsanoğlu bilmeyecek, anlamayacak bunu. Zaten insanoğlunun bilmesini isteseydi Allah artık onu açık bir cümle haline getirirdi. Şifreleştirmezdi. Bunu kim biliyor? Bunu peygamber biliyor. Bunu Allah'ın bilgi verdiği özel kişiler biliyor. Ehl-i Beyt de bunlardan bir tanesidir. Bunun dışında Allah'ın dünyada sırları vardır.
Birçok sır vardır insanların bilmediği. Allah o sırrını sadece peygamberine ve peygamberin hak vasisine, hak halifesine söylemiştir. Onlar biliyorlar. Onun dışında kimse bilmiyor bunları. Ve bazen Allah'ın öyle sırları vardır, peygamberine dahi söylememiştir. O sır kendisindendir Allah'ın. Söylemiyor peygamberine. İşte Allah peygamberine veyahut da peygamberin vasisi olan on iki imama sırrını söylediğinde o sırrı onun insanlara söylemeyeceğini bilmesi lazım. Emin olması lazım ki bu kişi, yani Hazreti Ali, benim sırrımı insanlara söylemeyecek. Örnek diyorum. Kıyamet ne zaman kopacak? Bir sırdır. Belki de Allah bunu Hazreti Ali'ye, peygamberine söylemiştir. Filan tarihte kıyamet kopacaktır. Ama sen insanlara söyleme. Sırdır bu. Örnek dedim bunu ben, örnek arz ettim. Bunu bilmiyoruz, böyle bir sır var mı yok mu? Çünkü sırdır. Sır olduğu, olduğu için biz ondan haberimiz yoktur. Böyle bir bilgiyi peygamberine vermiş midir, vermemiş midir diye. Ama şu kadarını biliyoruz ki Allah'ın bazı sırları vardır ve Allah o sırlarını seçtiği kimselere iletmiştir. Ve Allah'ın şunda emin olması lazım ki evet, bu bilgi verdiğim, sırrımı verdiğim kişi bu sırrımı insanlara söylemeyecektir. Ben eminim. Hazreti Ali'nin sıfatlarından biri Eminullah'tır. O Allah'ın güvendiği bir kişidir. Gördünüz mü? Hazreti Ali'ye Allah bir sıfat veriyor. Eminullah. Ve bu Eminullah, Allah'ın emin olduğu kişi deyip geçmememiz lazım. Altı çok doludur bu sıfatın. Bu Hazreti Ali'nin özelliklerinden bir tanesidir ki diğer insanlarda bu özellik yoktur. Sadece peygamber ve Ehl-i Beyt'te bu özellik vardır. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi.